Ödemiş Müzesi'nde sanat ve tarih buluştu. Ödemişli sanatçılar Melek Göztepe, Sevilay Kart ve Dursun Kart'ın eserlerinin sergilendiği sanat etkinliği, Kültür Yolu Resim Sergisi, Ödemiş Arkeoloji Müzesi'nde büyük bir ilgiyle karşılandı. Açılışa Ödemiş Belediyesi Başkan Yardımcısı Ufuk Kızıler, İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü Ahmet Turan Yüzük ve Kaymakam Fatih Aksoy'un eşi Özlem Aksoy da katılarak etkinliğe destek verdi. Su bazlı çalışmalardan olan minyatür, resim, sulu boya çalışmaların olduğu yaklaşık 50 adet sanat eserinin bulunduğu sergi, saat 14'te müzede gerçekleştirilen kurdela kesimiyle sanatseverlerin beğenisine sunuldu.
Değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, hoş geldiniz. Bakanlığımızca Türkiye'nin farklı illerinde yaklaşık bir hafta 9 günlük bir süreçte gerçekleştirilen Kültür Yolu Festivali etkinliği kapsamında aslında merkezde oluyor, şehir merkezlerinde oluyor ama İzmir merkezdeki etkinliklere biz biraz geç kaldık diyeyim. Biz de dedik kendimiz burada bir şeyler yapalım. Sonuçta bakanlığımızın bir birimi olarak Ödemiş ve Birgi içerisinde. Biz de bunu kendimiz düzenleyelim dedik. Ve personelimizden Sevilay Kart, eşi Dursun Kart ve sevgili Melek hocamız. Burada bir sergi planlaması yaptık. Güzel, keyifli, farklı tasarımlı, değişik teknikte resimlerin bir araya geldiği bir sergi oluşturduk. Kültür ve sanat her zaman için ihtiyacımız olan şeylerden. Nasıl karnımızı doyuruyorsak biraz ruhumuzu da doyurmamız ve birazcık sıkıntılarımızdan, problemlerimizden, dertlerimizden uzaklaşmamızı sağlayan güzel mekanlarda güzel zamanlar, keyifli vakitler geçirmemiz için sizi böyle bir güzel, keyifli bir sergiyi izlemeye davet ediyorum. Bir kurdele kesimi yapacağız. Sonrasında birlikte sergimizi dolaşırız. Tekrar hoş geldiniz, ayağınıza sağlık.
Emek verenlerin ellerine sağlık, hayırlı uğurlu olsun.
Tamam, onunla devam edelim. O zaman kalmasın.
O dönemde çalışmışlar. Siyah.
Hocam merhabalar.
Merhaba.
Ödemiş'te şu an Ödemiş Müzesi'ndeyiz. Sizin Sevilay Hanım'ın ve eşi Dursun Bey'in sergisindeyiz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Melek Göztepe, Ticaret Odası Anadolu Lisesi'nde tarih öğretmeniyim. Uzun bir süredir de resimle ilgileniyorum. Bugün de resimlerimin sulu boya ve lavi olan kısmıyla sanatseverlerle buluşmak için müzedeyim.
Hı hı. Hocam özel bir konseptiniz mi var yoksa böyle bir fikir oluştu da ondan sonra mı bu sergi açmaya karar verdiniz?
Şimdi şöyle diyeyim, aslında hani bir özel konsept oluşturmadık ama biz Sevilay Hanım'la daha önce konuştuğumuzda suyla yapılan sanat. Şimdi Sevilay Hanım'ın eserleri, eşi Dursun Bey'in eserleri de su ve boyanın buluşması, benimkiler de çini mürekkebi, lavi çalışmaları, sulu boya, su buluşması. Konsept derken suyla yapılan eserler şeklinde söyleyebiliriz. Ama resim boyutunda baktığımızda farklı resimleri aldık diyebilirim buraya.
Hı hı. Peki hocam, bugün açılışı yapıyoruz. Kaç gün ziyarete açık kalacak ve herkese açık mı?
Müze bu hafta aslında 26'sında başladı. Kültür Yolu Festivali çerçevesinde gece 10'a kadar açık. Ayın 8'ine kadar da bizim sergimiz devam edecek. Sanatseverleri izlemeye bekliyoruz. Akşamları da açık.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Katılımlarınız ve katkınız için teşekkürler.
Efendim bugün Ödemiş Müzesi'nde Melek Göztepe, Sevilay Kart ve Dursun Kart tarafından hazırlanmış olan resim sergisindeyiz. Sevilay Hanım yanımızda. Öncelikle sizi tanıyalım.
Hoş geldiniz müzemize. Bu sergimiz genellikle su bazlı çalışmalardan olan minyatür, tezhip, ebru, sulu boya gibi, lavi gibi çalışmalar mevcut. Eşim, ben ve Melek Hoca'nın toplamda 50'ye yakın eseri mevcut. İçinde laviler, sulu boya, benim ebru çalışmaları, minyatür ve tezhip mevcut. Çalışmalarda Ebru'da toprak boya, Fırçamız at kılıyla gayet böyle doğal malzemeler. Mesela minyatürlerde çay kullandık. Hep doğal, hani geleneksel sanatlarımız, maksat geleneksel sanatlarımızı yeni nesile aktarmak. Bu sanatlarımız ölmesin, gelecek nesillere aktarılsın. Tezhipte gerçek altın kullandık. O da bayağı bir meşakkatli altını ezmek, uygulamak. Ebru'da da yine malzemeyi hazırlamak. Bunlar meşakkatli işler ama sanat için değer. Bütün Ödemiş'i sergimize bekliyoruz.
Evet. Hangi tarihe kadar açık hocam?
10 Kasım'a kadar falan açık. Bütün Ödemiş'te olan halkı bekliyoruz. Çocuklarımız da görsün, Ödemiş'te olan bütün öğrenciler, çocuklar, hepsini bekliyoruz.
Sergi 8 Kasım tarihine kadar Ödemiş Arkeoloji Müzesi'nde ziyaret edilebilecek.
Radyo Remix.